Ya arkadaş, bizim aldığımız bu karpuzlar hep kelek çıktı ya. İçi bembeyaz. Ulan ben en iyisi bu karpuzu şöyle kırmızıya boyayayım. Müşterilerin de gözünü boyayayım. Müşterilere satayım arkadaş. Hayt! Şu kırmızılığa bak. <laughs> Ulan valla benim bile alasım geldi ya. <laughs> Şuraya koyayım da gelsin görsünler.
Selamünaleyküm kardeşim. Karpuzun güzel mi?
Aleykümselam. On numara abi.
İyi tamam. Bir tane karpuz ben de seçeyim bakalım. Oha. Bu nasıl bir karpuz lan?
Abi bizim bütün karpuzlar böyle kırmızı.
Ulan sen ciddi misin? Gerçekten bütün karpuzların böyle kırmızı mı?
Tabii abim benim. Sen diyar diyar dolaş. Adana'yı, Diyarbakır'ı, Mardin'i her tarafı gez. Böyle kırmızı karpuza denk gelemem, bulamazsın.
<laughs> İyi de kardeşim en güzel yerleri saydın. Karpuzun en güzel yerleri bunlar zaten. O zaman senin bu karpuz nereden geliyor?
Abicim bu karpuzları kendi ellerimle ben ürettim ya. Benim bahçamdan çıktı. Kendi ellerimle hallettim ben bu işi.
İyi tamam. Sen kendi ellerini ürettiysen güzeldir. O zaman ben bunu alayım.
Abi onu al da. Bak bu karpuzu bir daha bulamazsın böyle ha. Bak kıpkırmızı ha. Mevsimi geçer falan maazallah. Bir tane de ananı al.
İyi tamam. Bunu da anamın evine bırakın. Çok güzel karpuz.
Tamam abim benim. Sana hemen bunları ben hazırlayayım, paketleyeyim abi.
Kardeşim bu yere düşen sprey ne?
Abicim bu sinek spreyi ya. Benim meyvelerime yaklaşan sinekler var da onları kovmak için kullanıyorum ya. <laughs>
İyi tamam tamam. Neyse kardeşim. Ben şu karpuzlarımı alayım gideyim. Sen sinek mi kovalıyorsun, gergedan mı kovalıyorsun artık sana kalmış.
Ulan şu spreyin işe yarayacağını biliyordum. <laughs> Akşama kadar bir tane kalmaz.